Günleri bir başına sallanan salıncak kadar boş geçiriyorum. Pencereyi her açtığımda yeniden başlayan müzik kutusundaki şarkı, elimi her götürdüğümde hatırlatıyor kendini. Dönüyor devranın sihirli çarkı. Tam şuramda hala duruyor bir ateş. Canlı değilsen söyle. Sürekli kaçıyor büyüme hevesi. Bir çaputa umut bağlamak istiyorum. Dönmemeni başka türlü açıklayamıyorum. Şimdi bir yerlerde saçlarının hışmına uğruyor toz ve duman. Bitap uyanıyor uykusundan. Düşünceler yorgun düşüyor. Kan akarken damar da şehvetli. Bir hattat Ebru'ya aşık olur ya. Sabretmek dururken vazgeçmek çok zahmetli.